Allah için yapılan sohbet ruhların tanışmasına, ruhların bir araya gelmesine vesiledir. Her insan Cenab-ı Allah'ın başka başka isimlerini, esmalarını üzerinde taşır. Bu yüzden insanların birbirleriyle karşılaşması sıradan bir şey değildir. Deriz ya, ya sürekli bu insanı niye görüyorum? Neden bu insan benim karşıma çıkıyor? İşte bu muhakkak ki bir tevafuktur. Karşılaştığım insan bana bende olmayan bir esmayı getiriyordur. Aynı şekilde onda olmayan esmayı da biz ona götürüyoruzdur. O yüzden insanların birbirleriyle karşılaşması tesadüf değildir. İnsanlık birbiri arasında şarj halindedir. Düşünelim ki bir aracın aküsü bitik. Başka arabanın aküsünden takviye yapılarak akümüzü doldururuz. İşte aynı bu şekilde insanlar birbiri arasında takviye halinde, şarj halinde. Mühim olan bu karşılaşmalarımızda birbirimize olan saygı, ahlak. Ne kadar elimize, gözümüze, dilimize, azalarımıza dikkat edersek o kadar Allah'ı memnun ederiz, o kadar insanlığı memnun ederiz.